Geldin mi sen? Hani toz yoktu? Ha? Mikrop yuvası buralar.
Anne kapat şunu.
Ne kapatacağım be? Hani temizlemiştin evi? Tozlar uçuşuyor baksana.
Anneciğim mahkemeden geliyoruz ya, hiç mi merak etmiyorsun ne olduğunu? Kapat gözünü seveyim hadi.
Ne merak edeceğim be? Bastı tekmeyi olan. Bizimki de ettiğini buldu. Ne geldin sen Reşat Efendi? Ne işin var burada?
Anne, Gamze vazgeçti boşanmaktan.
Aferin diyeceğim ama ömrü hayatında bir kere doğru hareket yaptı mı acaba? Kimden aldın bakayım sen bu aklı?
Anne lütfen.
Ne? Yalan mı? Hayatın hata senin. İyi. Tamam. Al oğlunu, topla pılını pırtını, defol git.
Merak etmeyin Fatma Hanım. O sebep geldik zaten. Toparlanıp çıkacağız.
Toparlamak senin işin mi Reşat Efendi? Oğlun gelseydi ya. Nerede oğlun? Allah korusun bir yerde sızıp kalmış olmasın?
Anne sus.
Susmam. Bütün mahallenin dilinde, caminin önünde yerde sürünürken görmüşler oğlunu hoca.
Anne yeter.
Hoş, sana da çok uygun böyle koca. Sana müstahak. Çek ayyaş kocayı. Bu nerede ipsiz sapsız var, gider gözünden tanır bulur. Senin oğlunu da öyle şıp diye tanıdı bak gözünden.
Anne yeter ama.
Fatma Hanım istirham ediyorum, yapmayın. Yakışmıyor size. Akraba olduk biz.
Hı hı. Olduk değil mi? Akraba, çok güzel akraba olduk.
Anne sus dedim artık.
Tabii. Gerçekleri duymak ağır geliyor değil mi?
Anneciğim tamam gözünü seveyim. Hadi lütfen gel bak. Doğru söylüyorsun, ben de şimdi gördüm ya. Toz olmuş her yer. Hadi anneciğim hadi.
Hadi kızım sen toparlan çıkalım.
Burayı mı diyordun anne bak sen toz var diye. Gel bakayım sen.
Sen beni mi susturmaya çalışıyorsun? Çocuk mu avutuyorsun? Kapat şunu. Ne geldiyse başımıza senin o meymenetsiz oğlun yüzünden geldi.
Hoş benimkinde de akıl yok ya. Aklı kıt. Dinlemedi anne sözü. Dinlemedi. Çekecek şimdi çileyi. Çekecek.
Yani artık Ömer öğretmenimle mi kalacağız? Onların evinde mi yaşayacağız artık?
Gel. Evet. Orada yaşayacağız.
Ama anne orası çok küçük. Hem kalabalıklar da. Ben hiç rahat edemem ki orada.
Biliyorum. Ama işte ben de Ömer'le evlendim. O yüzden onun yanında yaşamamız gerekiyor.
Başka bir yere taşınalım.
Belki olur. Yani sonra olur belki. Ya, İnşallah olur. Ama şimdi oraya gitmek zorundayız. Olur mu?
Anneannem de burada yaşamamıza izin vermiyor ki.
Gel bakayım sen böyle. Gel. Hiç gitmeyelim dersen ben bir çözüm bulurum yine de.
Yok hayır. Gidelim. Sen daha fazla üzülme.
Sen olmasan ben ne yapardım hiç bilmiyorum. Hadi bakalım valize koyacak başka bir şeyin yoksa kapatalım o valizi. Hadi. Hadi kapat.
Merhaba oğlum.
Merhaba.
Toparlanabildiniz mi bari?
Hallettim.
İyi ettin. Neyin var neyin yok aldın inşallah. Sana ait bir şey görmek istemiyorum bu evde. Bak gördüğümü çöpe atarım, haberin olsun. Hiç tahammülüm yok görmeye.
Hiç merak etme. Her şeyimi toparladım.
İyi. Sakın bir daha eve dönme. Ne olursa olsun bu kapılar sana kapalı. Yok kocam beni istemiyor, yok çok içiyor. Parasız pulsuz kaldık bilmem ne diye kapıma dayanma yine. Yemin ediyorum. Katiyen bu sefer bir daha kapıyı açma. O hatayı bir kere daha yapma. Sus sen de Nurhan.
Nurhan.
Hiç üzülmeyin, hiç üzülmeyin Nurhan Hanım. Allah'ın izniyle bu sefer öyle şeyler olmayacak artık. Gamze kızımız da kocasının yanında, evinde, barkında mutlu, huzurlu olacak inşallah artık.
İnşallah.
Çok duyduk biz bu sözleri Reşat Efendi. Çok duyduk. Ne yeminler edildi kaç kere, kaç kere bu kız bu eve geri döndü.
Allah'ın izniyle bu sefer öyle olmayacak. Hadi kızım hadi gidelim.
Ben, ben de yardım edeceğim size zaten.
Bırak Nurhan, ne halleri varsa görsünler.
Anneciğim nasıl taşıyacaklar o kadar valizi Allah aşkına?
Getirirken düşünecekti.
Hiç merak etmeyin Nurhan Hanım. Sizin gelmenize gerek yok, biz hallederiz.
Ağlama Nurhan, ağlama. Ben uzak bir yere gitmiyorum ki. Biz görüşeceğiz yine. Buradayım.
Göreceğiz değil mi?
Tabii ki görüşeceğiz.
Bak hala konuşuyor. Oyalanma, çık git. Sakın geri döneyim deme.
Artık yalvarsan da dönmem zaten.
Allah taşlaşmış kalbinize merhamet ihsan eylesin Fatma Hanım.